Hızlı gittiğinden kaza yapmış işte, yavaş. Frene bastı, frene bastı, yavaş.
Belki. He. Şöyle yaklaşıyorsun.
Yavaş.
Arabaya bak ya, arabanın iskeleti çıkmış, daha sürüyor. Demek ki Kırgızistan'da böyle serbest.
Evet.
Serbest.
Kuralı yok.
Daha tam oturmamış kurallar. Necmi? Uzun sürer.
Evet. Plaka olsun, başkası bir şey değil yani.
He. Gözüksün diye.
Evet.
Arabanın iskeleti çıkmış.
Almanya'da böyle sür bayım ha.
Ya.
<laughs>
Hemen ceza ya yazarlar.
Aynen, hemen bin euro en az.
Oo.
Tak.
Oo.
Ya. Evet, Bişkek Havalimanı'na geldik. Buradan inşallah Oş şehrine uçacağız iç hatlarıyla. Oradan da yarın Özbekistan'a geçeceğiz. Özbekistan'ın Andijan şehrine. Orta Asya yolculuğumuz, Türkistan yolculuğumuz devam ediyor.
Evet.
Evet.
Беш мүнөт биздин учуубуз сегиз миң жети жүз метр бийиктигинде өтөт. Кеменин командири биринчи класстагы учкуч Аскаров Илгиз Назарбекович. Биздин авиакомпаниябыздын негизги максаты сиздердин коопсуздугуңуз. Экипаж мүчөлөрү сиздерге камкордук менен көңүл бурат. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Добрый день, дамы и господа. Экипаж от имени авиакомпании ТСЖет приветствует вас на борту самолета М Д восемьдесят три, выполняющий рейс по маршруту Бишкек. Cabin crew demo position. Айымдар жана мырзалар, учактын авариялык куткаруучу жабдуулары. Вставьте металлический наконечник в замок. Чтобы потянуть, потяните за свободный конец ремня. Чтобы расстегнуть ремень, поднимите крышку.
Cabin crew taking off.
Evet, Oş'a geldik. Hamdolsun. Dışarıda da arkadaş bekliyor bizi.
Hı hı.
Çıkalım buluşalım onunla.
Yolculuğumuz iyi geçti. Yarım saat anca sürdü uçak yolculuğu.
Evet. Yani yarım saatte Bişkek'ten Oş'a indik.
Yoksa arabayla gelsek on iki saat sürecek.
Arabayla gelse on iki saat. O dağları gördük yani, dağlardan in çık in çık. on iki saat sürüyormuşmuş. Uçakla geldiğimiz daha iyi oldu.
Arkadaşı bekletmeyelim, gidelim.
Tamam.
Adın ne?
Tınçlıkbek e, barış anlamına geliyor.
Kışlık Bey. Ha, barış anlamına göre güzel.
Ton, ton, ton çift değil mi? Tun, ha, tın çık.
Evet. Tınçlıkbek.
Tık, bek. Bek. Bek de bey, bey değil mi yani?
İlk defa mı geliyor? Bey, bey anlamına geliyor.
Bey anlamına geliyor, evet. İlk defa gelmiş biz.
Aa, çok güzel, hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Siz de Kırgır Türk, Kırgızistan Türk.
Hı? Kırgızistanlı Türk, <laughs>
Ha,
Evet,
Kırgız Türküyüz.
Kırgızistan Türk.
Manas'ta okumuş, Türkçe öğrenmiş. Ne güzel.
Ha, güzel.
Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk.
Evet, Oş'a hoş geldin. Oş. Kırgızistan'ın ikinci büyük şehri değil mi? Ha, biraz daha sıcak. Emin Hanım. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim.
Siz alıp kettiniz.
Evet.
Ооба, мен алып жүрөм.
Bizi götürecek. Bugün burada kalacağız inşallah. Yarın da Özbekistan'a, Andijan'a geçeceğiz.
Ne güzel. Andijan'a sizi geçirecek olan beyefendi mi? Yoksa başka
Biz kendimiz geçeriz herhalde. Sınıra kadar götürür bizi zannedersem.
Границага алып барып эме кылып коесуз э?
Мен границадан өткөрүп коем, анан ал жактан башка бирөө тосуп алат.
He, or, orada orada da
Жакшылап эме кылыңыз а. Биздин меймандар, мен Турцияда
Сөзсүз.
evet.
жашайм да. Жакшы эме кылып, биздикилерди билесиз го.
Tamam. Ооба, мен профи.
Tamam.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun, iyi gezmeler.
Teşekkür ederiz. Memnun oldum.
Ee, WhatsApp numaram benim olur.
Beni, beni
Bir şey olursa.
İnşallah tekrar görüşebiliriz.
Facebook'tan ekleyin, takip etmeye devam edin, oldu?
Olur. Tabii ki.
Sağ olun.
Hayırlı günler.
Görüşürüz. İyi yolculuklar.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Siz de.
Barış.
Şey, ben arabanı götüreyim buraya.
Tamam, biz burada, burada bekleyelim şurada. Şuraya koy onu. Heh, tamam.
Ha, o kadar basitmiş yani, kolay bak. Bişkek'ten atladık.
Ho, ho, hoşa, hoşa hoş geldik.
Buraya geldik. Burada da bir arkadaş bizi karşıladı.
Bizim var, bizim var.
Taksimiz var. Sağ olasın. Şimdi onunla beraber otelimize gideceğiz inşallah.
İnşallah.
Ondan sonra da Oş'u gezmeye başlayacağız. Oş biraz daha sıcak. Bişkek'e göre, Narın'a göre daha çok sıcak yani.
Güneş vurmuş, evet.
Burası biraz daha güneyde oluyor.
Hı hı.
Yeri daha düz. Biraz daha sıcak.
Bişkek'ten burası kaç kilometre demişti?
Yani on iki saat dediğine göre herhalde bir yedi yüz sekiz yüz var. Yani kilometre olarak.
Evet.
Ama yollar çok böyle inişli çıkışlı, dağlık olduğu için araba haliyle şu yavaş geliyor. Yolun bir kısmı da bozuk. Yani on iki saat sürer dediler. Oradan arabayla gelmesi.
Uçakla da yarım saat.
Uçakla da yarım saat, kırk beş dakika en fazla. İşte kardeşim, bitti şu an. Buyurun. Bişkek'ten sıcak.
He, her gün mü böyle yoksa son zamanda mı?
Sıcak burası.
Kırgızistan'ın en sıcak bölgesi bura.
Her gün her gün.
Her gün.
Her gün.
iki üç şey fazla.
He.
Gradus.
Evet. Şimdi nereye gidiyoruz? Kardeş otele değil mi?
Şimdi isterseniz önce otele gidip ister
He? Efendim? Gelelim, o sırada Oş'u gezmeye başlayalım.
Tamam.
Akşama kadar gezeceğiz. Ondan sonra otelde kalıp akşam yarın sabah kahvaltıdan sonra Andijan'a geçeceğiz. Oldu mu?
Tamam olur.
Program böyle.
İstediğiniz.
Tamam, sağ olasın.
Çok rüzgar şey olduğu için kapatayım yani.
Ha?
Hmm.
Emekliyiz biliyorsun, anladın değil mi? Emekli.
Evet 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 anlıyorum ya.
Pansiyoner. Gezmeye geldik.
Tamam güzel.
Ata yurdumuzu. Bura bizim ata yurdumuz.
Evet.
Biz buradan bir sene önce gittik biliyorsun.
Biliyorum biliyorum.
Ya göçtük. <laughs>
Türkoloji mezunuyum, biliyorum bunları.
Ha, ya oraları bilirsiniz. Çok güzel. Ya Kant'ta arkadaşımız var Almanya'dan gelen.
Aa.
İzine geldi. Ee, biz Andijan'dan sonra Taşkent'e uğramadan Semerkant'a geçeceğiz. O bizi üç dört gün gezdirecek. dokuzuncu ayın on ikisinde o geri gidiyor.